Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Bugün yine size güzel bir deney yapacağız. Bunun için evet,
İhtiyacımız olan şeyler buzdolabı poşeti ve kurşun kalemler.
kalem. Evet. Kalemin cinsi fark etmez arkadaşlar. Şimdi şöyle dolduruyoruz buzdolabı poşetimizi.
Açıyoruz.
Evet oğlum, dolduralım muslukta.
Şimdi çeşmeyi açtım. Dolduruyorum. Hatta ağzına kadar dolduruyorum. Doldurdum. Böyle bekliyoruz.
Tamam, yeterli. Kapatalım oğlum. Musluğu kapatalım. Şimdi poşetin ağzını kapatalım.
Tamam.
Evet, poşetimizin ağzını kilitledik. Şimdi öncesinde mevcut delikler varmış. Oralardan birazcık akıyor.
Şimdi annem kalemi geçirecek.
Evet, şimdi kalemi şöyle şuradan başlayalım.
Deliniyor. Aa, bakın ne yapıyor.
Şöyle.
Anneciğim bir de ben geçirebilir miyim?
Buradan şu şekilde geçiriyoruz.
Tamam.
Hadi beraber yapalım.
Çok güzel oldu.
Evet.
Siz de bu deneyleri yapabilirsiniz. Az sonra aklınızda
Daha bitmedi anneciğim.
ama sizin aklınıza ne deney gelirse onu yapabilirsiniz. Biz bunu yapıyoruz.
Bakınız.
Bir de öğrendik.
Gördüğünüz gibi kalemi geçirdiğimiz yerlerden hiç su akmıyor.
Anneciğim.
Birazdan bunun nedenini de söyleyeceğiz.
Evet.
Bakınız. 4 tane kalem geçirdik.
Anneciğim bir tane daha ben şunu yapabilir miyim?
Tabii yapabilirsin.
Nereye?
Şuradan. Şuradan da geçiriyorum.
Çok güzel.
Şimdi gördüğünüz gibi poşette delikler açıldı. Fakat buradan suyun akmamasının nedenini de söylemek istiyorum.
Ben söyleyebilir miyim?
Poşetteki moleküllerin kalemlerin etrafını sarması nedeniyle su akmıyor. Sadece şuradan, o da poşetimizdeki mevcut delikten dolayı akıyor. Şimdi kalemleri çektiğimizde evet, hepsi akmaya başlıyor.
Ben çekeyim. Bakın.
Evet, suyun hepsi aktı ve bitti deliklerden. Evet Şahincim, kamera sende. Ne söylemek istersin bu deneyi yapmak isteyenler için?
Eğer bizim videomuzu beğendiyseniz